Her doğru her yerde derken adamların yalan söylemesine teşvik değil de vallahu alem. Her doğru her yerde söylenmez, fazla konuşulmaz. Yani her bildiğini söyleme. Burada başkaları var mesela diyebilirler. Yani adamın aklı yetmeyebilir. Onun için her doğruyu, her bildiğini aslında, her doğru yani orada bir e, bilmiyorum da her doğruyu her yerde söyleme, yani uygun olmayan insanların yanında diye oraya bir şey eklememiz gerekiyor.
Atasözü herhalde.
Uygun olmayan insanların yanında. Çünkü onlar akıl edemezler. Bu sefer zararı olur. Evet. Şimdi şu okuyacağım hadis-i şerifi en son okumak istiyorum. <clears throat> En son. Esas bu doğru sözlülük dedik de bunun bir de zıttı var değil mi? Doğru sözlülüğün zıttı ne?
Yalancılık.
Yalancılık değil. Yalancılık en büyük günahlardan biri. Yalan söylemek en büyük günahlardan. Bir insan diyor, her duyduğunu söylemesi kendisine yalan olarak yeterdi buyuruyor. Her duyduğunu. Adam bir şey duyuyor, aynı anda diyor ki bu iş böyleymiş diyor. Hadis-i şerif ha. Efendimiz öyle buyuruyor. İnsanın diyor her duyduğunu söylemesi kendisine yalan olarak yeter. Yani ne demek bu? İnsan araştırması lazım. Her duyduğunu hemen laf yetiştirmemesi lazım. Yani insan <clears throat> terayyüz içinde dikkat ederek, uyanık olarak ve gelen haberlerin sıhhatli kişilerden geldiğine inanırsa o zaman söylemesinde bir sakınca yok. Ama hay Allah kimden ne gelmişse direkt söylemeyecek. Yani Müslüman kişi diline sahip olan kişidir. Müslüman kişi diline sahip olan kişidir. Şimdi <clears throat> peki münafığın alameti ne? Münafıklığın alameti üç, bir rivayete göre de dört. Bir rivayete göre dördü alalım ki daha fazla şeyimiz olsun. Bir rivayete göre dört. Bir rivayete göre de üç. İze, bakın ne kadar dikkat. İze haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan söyler diyor münafık. Konuştuğu zaman yalan söyler. İkincisi ne?
Emanetini yönetim.
Ve izâ âhede gadara. Söz verdi, sözünden cayıyor. Söz verdi, sözünden cayıyor. Ve izâ tumine khâne. Emanet verildi, hiyanet ediyor. Son ise ve izâ khâsama fecara. Biriyle tartıştığı zaman haddi aşıyor. Tartışma esasında. Bu dört şey münafıklığın alametidir. Eğer birinde bu dört haslet varsa tam münafık alametleri o kişide gerçekleşiyor. Peki bir haslet varsa o zaman münafıklığın alametlerinden bir haslet o kişide olur. Hatta yeda'aha, onu bırakana kadar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapacak? Münafıklığın alametlerinden Mevla Teala cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Evet. Şimdi <clears throat> yalan söylemek bu kadar tehlikeli olmasına rağmen İslam dini yalan söylemeyi üç yerde caiz görüyor.
Bak yalan söylemek o kadar tehlikeli. Münafıklığın alameti olmasına rağmen üç yerde diyor ki yalan söyleyin.
Ya. Söyleyebilirsiniz.
Evet, caizdir diyor. Yalan söyleyebilirsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den üç şey hakkında ruhsat olduğunu söylüyorlar. Bunlardan ilki iki kişinin arasını düzeltmek için. İki kişinin arasını düzeltmek için. Yani İslam dini iki kişinin küs olmasına razı değil. Diyor ki küs olmayın. Barış içinde olun. Tamam mı? Sevgi. İnnemel mu'minûne ihvetun. Bu ayet-i kerimede diyor ki ayet-i kerimenin ilk kısmında ha, müminler ancak kardeştir diyor. İkinci kısmında ne? فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Madem kardeş, o zaman iki kardeşin arasını düzeltin. Kardeşlerinizin arasını. Müslümanlar kardeşse bir Müslüman diğer Müslümanla küs olması hoş değildir. Peki biz bu ayet-i kerimede nasıl arası, arayı düzelteceğiz? وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Diyor ki iyilikte ve takvada yardımlaşın. Bir insan iyilikte ve takvada yardımlaşırsa o zaman barışırlar. İyilikte ve takvada yarışmayıp وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günahta ve düşmanlıkta birbirinizle yardımlaşmayın diyor ayet-i kerimede. Ha, bir insan eğer iyilikte ve takvada yardımlaşırsa o insanların arasını düzeltmiş olur. Başka ayet-i kerimede <clears throat> o ayet-i kerime ikinci e, hadis-i şerifin ikinci bölümünü okuyalım daha iyi olacak. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahveykum. İki Müslümanın arasını düzeltmek için. iki Müslüman kardeşimizin. İkinci şey ne peki? Caiz olan yer. İkincisi karı koca arasında karı, karı koca arasında yalan söylemek caizdir. Nasıl? Karı koca arasını düzeltmek için. Bak karı koca arasını düzeltmek için yalan söylemek. Bunlardan en basit. Bir insan hanımını sevmediği halde ben seni seviyorum, senden daha güzel bir kadın nerede bulacağım, Allah Teala seni nerede gökten mi demiş, böyle lafları biliyorsunuz yani. Değil mi? Evet.
Sende de bayağı var.
Evet, sizin yanınızda kalıyoruz.
Arıza öğrendin, ne yaptın lan?
Evet. Ha?
Arıza.
Hani men cenese celese, bir insan biriyle oturursa bir şeyler bulaşır ya.
Kimle oturdun ben onu soruyorum.
Seninle beraber yanınızdayız. Beraber, komple. Evet. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. <clears throat> Yani burada insan ne yapacak? Taltif edecek. Karşıdaki kişiyi, tamam mı?
Gel Mehmet abi.
Yani insan her halükarda karşıdaki yani hanımını ne yapacak? Razı edecek. Tamam mı? Güzel sözlerle sevmediği halde hanımına ben seni seviyorum demesi caizdir. Anlaşıldı mı? Bu mesele daha. Adam hanımına söz vermiş, sözünü yerine getirmiyor, o günah. O ayrı bir şey. Yani sadece arayı düzeltmek için bu yönde yalan söylemek caizdir. Tamam mı?
Şimdi caiz olan yerleri anlatıyorduk. Şimdi birincisini anlattık. Ee, iki küs arasında düzeltmek için. İkincisi karı koca arasında aile geçimi için. Yani ben seni seviyorum, o seni seviyor. Velhasıl bu şekilde. Üçüncüsü de savaşta. Savaşta düşman yanımıza gelip dese ki savaşta düşman. Ya <clears throat> sizin nasıl teçhizatınız, hazırlığınız nasıl? Ya bizde hazırlık çok fazla ve aynı şekilde yardım gelecek. Bize yardım gelecek. Ve <clears throat> son son model şey silahlar var, tanklar var, ondan sonra uçak savarlar var velhasıl. Bunların hepsini söyleyecek. Halbuki hiçbiri yok ha kendilerinde. Bunların hepsini söylemesi caiz midir? Caizdir. Bak yalan münafığın alameti olmasına rağmen, münafıklığın alameti olmasına rağmen üç yerde yalan söylemek caizdir.
Hocam şu ikinciyi anlayamadık.
Peki vessulhu hayrun.
Bir daha tekrar edersin.
He?
İkinciyi anlayamadık. Bir daha tekrar edersin.
Tamam. Şimdi esas dedim ya biraz evvel.